Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Cildimizi gençleştiriyoruz. Aynı zamanda da toparlıyoruz. Hatta üstüne bir de parlatıyoruz. Bu maskeyle cildimize ışık saçacağız ve size soracaklar hangi maskeyi yapıyorsunuz diye. Siz de o zaman onlara bu tarifi söyleyebilirsiniz. İlk olarak bir adet yumurta kullanacağım. Yumurtanın sarısını beyazından ayırıyorum şimdi. Bu tarifte yumurtanın beyaz kısmını kullanacağımız için sarısını siz isterseniz sabah kahvaltınızda tüketebilirsiniz. Ve tarifin diğer bir malzemesi domates. Benim elimdeki domates çok büyük. Ben bunun yarısını kullanacağım. Sizin evinizde daha küçük varsa lütfen siz onu tercih edin. Fakat ben ikiye böldüğüm domatesin kabuklarını tamamen soyuyorum. Ardından da domatesi rendeleyeceğiz ve suyunu sıkacağız. Bu tarifte sadece domatesin suyunu kullanıyoruz. Domatesin kabuklarını soyarken size biraz da faydalarından bahsedeyim. Domates oldukça fazla tüketilen ve meyve gibi tek başına da yenilebilen oldukça faydalı besinlerimizden bir tanesidir. İçeriğinde bol miktarda C ve E vitamini olmasından dolayı cilde de oldukça faydalı etkisi bulunmaktadır. Günlük olarak düzenli domates tüketilmesi vücutta likopen oluşmasını sağlamaktadır. Bu durum da cildin parlak ve canlı görünmesini sağlar. Ayrıca ciltte antioksidan görevini de görür. Hatta ciltte biriken ölü hücreleri ve makyaj artıklarını da temizleyerek cildin daha kolay nefes almasına da yardımcı olur. Aynı ciltte meydana gelen akne oluşumu varsa onları da tedavi eder ve tekrar oluşmasını da önler. Ben şimdi rendelediğimiz domatesleri bir kenara aldım. Biraz önce ayırdığım yumurta akını iyicene köpürene kadar çırpıyorum. Burada yumurtanın köpürmesi çok önemli. Yumurta akını tek başına dahi kullandığımızda ciltteki kırışıklıkları gideriyor ve cildi pürüzsüz bir hale getiriyor. Zaten bu tarifte domatesle birleştiğinde etkileri tahmin edersiniz ki iki katına çıkıyor. Şimdi biz biraz önce rendelediğimiz domateslerin suyunu kullanacağız. Bunun için yumurtanın üstüne bir süzgeç alıyorum ve domatesin suyunu bu şekilde sıkmaya çalışıyorum. Domatesin suyunu da ilave ettikten sonra karışımı her zaman yaptığımız gibi homojen bir hale gelene kadar iyicene çırpacağım.
Şimdi bu tarifimiz aynı zamanda cildinizde botoks etkisi de yapacak, cilt kırışıklıklarını da açacak. O yüzden küçük bir önerim olacak sizlere. Bu maskeyi uyguladığınızda mimik yapmamaya dikkat edin. Peki bu maskeyi cildimize nasıl uygulayacağız? Ben cildime uyguladıktan sonra üstüne bir kağıt peçete yapıştırıyorum. Bu hazır kağıt maskelerin yerini tutuyor, inanın o kıvamda oluyor. Siz de isterseniz bu şekilde uygulayabilirsiniz. Ya da cildinize sürüp bir on beş dakika bekletip sadece durulayabilirsiniz. Eğer cildiniz her maskeyi kaldırıyorsa yirmi veya yirmi beş dakika kadar da uygulayabilirsiniz. Zaten sürdüğünüzde cildinizde gerilme olacak. Bu da aslında çok güzel bir etki. Haftada bir gün bu maskeyi kullanabilirsiniz. Ben silikon fırça kullandım yine uygulama yaparken. Kalanı da ağzı kapalı küçük bir kavanozda saklayabilirsiniz. Haftada üç kez uygulayabilirsiniz. Hepinize şifa olsun. Daha doğal tarifler için, diğer videolarım için lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.